Efendim Bursa'da bir motosikletle otomobil çarpıştı. Motosiklette babayla 4 yaşındaki kızı vardı. Yaralı olarak kurtulunca birbirlerine sarıldılar. Şimdi de kaza anlarıyla devam ediyoruz.
Otomobil sürücüsü de motosikletli de kavşağa geldiğinde frene basmadı. Hal böyle olunca kazada geliyorum dedi. Motosiklette bir baba ve 4 yaşındaki kızı vardı. Çarpışmanın etkisiyle ikisi de yola savruldu. Babayla kızı hafif yaralıydı. İkisi de yerden kalkıp birbirine sarıldı. Tıpkı onlar gibi hafif yaralanan otomobil sürücüsüyle birlikte hastaneye kaldırıldılar. Tırın freni boşaldı, karşı yönde duran arabaya böyle çarptı. Sürücü aracı yeni park etmişti. O sırada arabanın içindeydi. Şans eseri bu kazayı burnu bile kanamadan atlattı. Otomobili sollayıp geçen bu otobüs dakikalar sonra yoldan çıkıp şarampole yuvarlanmıştı. O kazada bir kişi hayatını kaybetti, 27 kişi de yaralandı. Otobüsteki 35 kişi yakınlarının cenazesine gitmek için yoldaydı. Yaralılardan 21'i taburcu edildi. 6 yolcunun tedavisi sürüyor. Sürücü işte bu paylaşımı yapıp görüntüyü yayınladı. Geçmiş olsun demeyi de ihmal etmedi. Kavşağa hızlı girdi. Karşı yöne geçmek isteyen araca çarptı. Kaza anı bir iş yerinin güvenlik kamerasına böyle yansıdı. Çarpışmanın etkisiyle araçlar savruldu. Kazada yaralanan iki sürücü hastaneye kaldırıldı.